Hylos geldi. Pagu'nun ellerinde çok güzel bir orana sahip. Toplamda da %60'a yakın bir %58'lik bir kazanma oranı varmış. Önemli olan şey şimdi burada Nolan, Link falan gibi bir şeylere gidecekler mi? Artı yanına ne almak isteyecekler? Orta koridor baskısı verilmek istenebilir.
Ya Hayabusa da fena değildi.
Sigibum'a baskı verilmek istenebilir.
Link bence Sinan'a katılıyorum. Link çok riskli bir kahraman.
Hayabusa, evet.
Hayabusa daha garanti. Ve bu
Edit artı şu.
Chu geldi.
O Edit'in %72 kazanması mı var?
hangisi dolaşım?
Vardır ya.
Abi normal.
Abi %72 çok yüksek. Seçilmesi de çok yüksek. Yani 50 maçta böyle bir şey. Ben mesela şeydim daha
Çok gördük abi Edit ama.
Evet.
bekliyorum.
Çok fazla gördük ve kazanan taraftaydı.
Ya kazanmış olması işte.
Evet.
Evet, kazanan taraftaydı hep.
Ve bir de bir arada hep şeyde oynandı ya Anıl. Bu wombo komboların içinde oynandı ya.
Tabii gerçi doğru.
Terizlalar, onlar
Işınlanmayla komboları.
Aynen.
bunlar falan. Oralarda oyuncular çok iyi zaten, kaçırmıyorlar genelde.
Ama şeyi de çok merak ediyorum.
Kitle kontrolü.
Bunun ikisi esnek olabilir.
Hayabusa geldi.
Hayabusa tercih geliyor Kazuya'dan. Kazuya beni korkutuyor. Bazı suikastçilerinde. Mesela Su'yla, Hayabusa'yla Link de korkutmuyor ama Hayabusa'sı gerçekten birazcık korkutucu Nolan gibi. Ve yanına da Khaled geliyor. İki taraf da çok iyi başlangıç yaptı. Julian bence tartışılması gereken bir konu olabilir.
Hı.
Yani biraz da neler geleceğine bakmak lazım.
Kaç?
Eğer mesela RX tarafında tabii geleneksel bir nişancı mı gelecek, ne gelecek onu daha tam kestiremiyoruz ama eğer bir de geleneksel bir nişancı gelecekse büyü gücü de birazcık istemiş olabilirler biraz da yanına.
Onun etkisi var. Artı şimdi üçlüye baktığın zaman Chu, Edit artı Julian çok güzel böyle fight öncesinde, aralarda ayıklama işinde, aynı zamanda böyle kaplumbağa çevresinde, lord çevresinde takım savaşlarında etki verebilecek.
Aynen.
Hem çete savaşında hem 5v5'lerde bayağı güzel kompozisyon.
Evet.
Fakat rakipte de benzer bir olaylar var. Khalid çok iyi, Hylos çok iyi.
Evet.
Kazuya aynı şekilde kitle kontrolü olmasa bile biraz böyle yatırım yaptığınızda 4 seviyede 5 seviye bandında snowball yakalayabilir. Yani iki tarafta bence oyunun belli spesifik dakikalarına yönelik seçimler yaptı şu anda.
İyi. Evet. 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 Evet.
Yani biz burada bu kill'i kovalarız. Gideriz rakibin ormanında şu rotasyonu atıp işte atıyorum Nexus'u oyundan düşürürüz. Gideriz Kazuya'yı oyundan düşürürüzü istiyor.
Ben bu arada Yve konusunu açacaktım. Şimdi orta koridorlar tercih edilmemişti.
Kendileri banladı ama.
Geçtiğimiz hafta çok fazla Yve gördük. Ve oyuna da çok etkisi olan bir orta koridordu. Gitti orta koridoru acaba yine Aurora'lar, Faramis'ler mi gelir diye de düşünüyorum. Sol taraf Faramis alsa çok iyi olabilir. Sağ tarafta Faramis birazcık etkisiz eleman gibi kalabiliyor.
Ya şöyle etkisiz eleman tabii demem de sağ tarafta daha güçlü, ona katılırım. Çünkü abi Khalid'i öldürmek çok zor. Can yenilemesi işte formunu değiştiriyor falan filan işi var.
Evet.
Hylos zaten tanklaştığı anda kesmekte acayip zorlanıyorsun. Bir de Faramis ulti bu sefer fazla etkili ama işin aması var. Yanına da hasar desteği bu sefer eklemek gerekliymiş gibi.
İşte sağ tarafın buyur.
Sigibum'un mesela orada seçimi çok önemli olur.
Hasarı bence Vatan Gaming'in şu anda kötü. Hasar anlamında eksikleri var. Bruno son haftaların yükselen yıldızlarından bir tanesi. 9 kere tercih edildi son 2 haftada.
Evet.
Son 2 haftada Altın Koridor'da iyi işler.
Arkadaşlar rica ediyorum seçmeyin. Bak solo queue'da falan da acayip Bruno muruna gelip durmaya başladı karşıma. Tadım çok kaçık yani. Hiç berbat bir şey yani. Ne 1v1'e girebiliyorsun ne koridorda adam akıllı bir şey yapabiliyorsun.
Erken oyun nişancısı.
Rahatsızlık verici. Hiç oyun oynatmıyor yani.
Evet.
Bilen adam.
Kritikte çıktığında zaten stack'ini onda tut.
Tabii.
Yiyorsa gelsinler. Kendisini de koruyabiliyor.
Eyvah eyvah.
Bir de Bruno biraz yasaklama da oldu Bruno biraz bu arada.
Kuleye 3 falan atıyor abi bir de yani. Split push'ta da çok iyi.
Sigibum da son haftalarda bayağı tercih ediyordu.
Van Van.
Van Van geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Van Van'a hiç denk geldiniz mi?
Hiç. Evet.
Evet, çok iyi.
Bir oynanıyor yani.
MPL'de diyorsun değil mi?
Abi böyle bir şey yok. Yani iyi oynandığı anda erken oyunda da mesela az önce Bruno için söyledim ya. Koridor aşamasında falan da Van Van eğer 3 stack'ini tutturup böyle rakibi zayıf forma geçirirse acayip hasarlar çıkartıyor. Ve bence artı Valentina gelmiş bu arada. Yani Sigibum'un ellerinde parlama ihtimali çok yüksek.
Ya bir de şey de var.
Ya Sigibum'a biraz yatırım yapacaklarmış gibi hissediyorum.
Suikastçilere karşı da çok kötü değil yani. Ultiyi açabilirse falan sıkıntıya düşmüyor. Bir şekilde kendini koruyabiliyor.
Abi ultin yenileniyor, hemen yandakine geçiyorsun falan.
Evet.
Yani birini kestin daha da uzun süre devam ediyor. Şimdi yarı suikastçı özelliği var ya Van Van'ın aslında.
Aynen, o yüzden var var. Bence işte suikast metasında iyi bir nişancı o yüzden.
Oo, bu çok büyük sorun ama. <clears throat> Lunox Hayabusa için sorun olmayabilir ama Valentina ve Van Van için çok büyük sorun.
Lunox. Evet.
Çünkü biliyorsun mor sarı kombosunu doğru bir şekilde yaptığın zaman Van Van'ı tekleyebiliyor.
Evet.
Burada Midas gerekecek. Belki parlak zırh gerekir mi çok bilmiyorum ama %100 bir Midas'a ihtiyacı var.
Ona gitmez ya. O kadar tank gitmeyebilir. Midas gider.
Beyler yani artık playoff'ların ilk maçının ilk tercih havuzlarını gördük.
Evet.
Başlıyoruz.
Hangi tarafı daha çok beğendiniz? Ya isimleri kapatıyoruz tabii ki buradaki sorumda.
Ben yani Vatan tarafını daha çok beğendim sanırım.
Ben çok %50'yim ya.
Çok %50'si.
Ben Vatan'a biraz daha...
Lunox'a kadar.
51 olur ya, 51.
Abi valla Lunox'a kadar S2G gibiydim. Lunox'ta bir tık vatana kayar gibi oldum. Ama kararsızım ben ya. Çok ya
Bakın.
Ben böyle Vatan'a biraz daha yakınım ya.
tam %50'yim ben ya. Tam %50'yim.
Tam %50'si.
Evet.
Bakalım artık playoff'larının birinci gününün birinci mücadelesi başlıyor olacak. Vatan mı kazanacak, S2G mi kazanacak? Hepimiz merakla bekliyoruz. İyi olan kazansın ve söz artık sunucularımızda.
Teşekkürler Murat Hocam ve playoff'larda ilk mücadele gerçekten ezeli bir rekabet diyebileceğimiz Vatan Gaming Esports S2G karşılaşması. Nexus'tan base spamları gelmeye başladı. Bunlar tabii el ısıtmaya da birazcık yönelik.
Base atmanın el ısıtması işte ya da Dazn'ı spamlarım.
Aynen öyle. Şu anda acayip bu arada yardım ettiler.
<laughs>
Kazuya sevilmiyor takımda belli ki.
Evet, dokunmadılar.
Dokunmadılar bile.
Eray daha çok yardım ediyor bu arada bizim ormanlara.
Eray bir yardım ediyor bu arada. Öyle bir şey olamaz yani. Eray
Evet, yardım değil, elinden, iki elinden tutuyor ya direkt.
<laughs> aynen kucaklayıp götürüyor <laughs> orman kampını. Şöyle şimdi burada tabii Pagu Ekstra baskı vermeye çalışıyor ama bir yarı cana kadar indirildi. Hemen canını yenileyecek. Nexus fark ettiysen seviye avantajını aldı. Kamp avantajını da almış durumda. Ve burada Akdeniz için kapışabilirler. Kimde kaldı diye tekrar şöyle bakmak istiyorum. Kazuya. Fight kovalamadı.
Bir selam verdi Bloodsweat'e ama.
Rotasyonlar net.
Yani bir selam verdi ucundan. Bloodsweat'i üste doğru yollayacak şimdi yengeçe. Bir oyun var Nexus tarafında. Yani Hylos oraya bir açı almak istedi ama çoktan aldı.
Lunar ne yapıyorsun?
Lunar
Lunar bir
bir direkten döndü.
yani ışınlana falan da güvenmiş olabilir. Canını yenileyeceğini de biliyordu. Vassa da orada herhalde baitliyor beni falan dedi.
Çok kovalamadı o da.
O yüzden devam etmedi. Arkasının dolu olduğunu düşünmüş olabilir. Bir yine doğru hemen burada bir rahatsızlık var Bloodsweat'ten. 4 seviye falan olmadığı için kill potansiyeli yok. Nexus'u görmüş olması lazım Paco'nun.
Gördü gördü. Kazuya da görüyor şu anda.
Aynen. Ve Bloodsweat'in üstüne doğru gidecek. Hemen ultisini kullandı. Burada güzel bir hasar var ama yeterli değil. Yarı canını aldı Bloodsweat'in. Ve geriye doğru çekilecek.
Yani Kaplumbağa gelecek şimdi ama Bloodsweat yetişebilecek buraya. Bir yengeç daha geldi. Vatangame yengeçleri pek affetmedi şu noktaya kadar. Yani Bloodsweat'e katılacak Kazuya'nın ultisi yok. Çok rahat bir kaplumbağa olacak, bunu tabii göreceğiz. Tabii Kazuya'nın da birazcık ultisiz olduğunu bildikleri için rahat girdiler şimdi. Pago görüşü alıyor ama burada bir oyun gelmeyecek gibi.
O sıkıntı. Sıkıntı burası. Burada belki çalma denemesi olabilirdi ama Kazuya yakın bile değil. 3K'ya kadar canı inmişti. Zeyş'ten üzerinde bayağı bir sersemletme var.
Oo!
Yani 3 ve 4 pozisyonda nasıl böyle bir hata yapıldı hiç anlamış değilim. Kazuya bile yoktu orada. Kazuya geldi şimdi içeri doğru hamlesini yapıyor. Kaçmayı deneyecekler Bigin'den. Hemen çalınan bir ulti var. Ve Vassa'nın ultisi Bigin tarafından boşa atılmış gibi oldu.
Yani 3'e 4'te evet kaplumbağayı aldılar ama yani ilk kanı da verdiler karşılığında.
Önemli olan kaplumbağanın kalması ama.
Özellikle 4'e 3 bir savaşta Kazuya çok sonradan katıldı. Böyle bir sonuç biraz üzücü.
Oo.
Güzel aldı burada ama tabii Bloodsweat ultisi olmadığı için oyunu yapamadı.
Valla Bigin'de Saflaştır var. Saflaştır onu hayatta tuttu. Üstüne Seyş'ten de birazcık önde kaldı. O da ışından da geriye doğru çekiliyor. Ben Bigin'in bu arada Saflaştır aldığına hiç dikkat etmemiştim.
Ama böyle bir takıma da yani Edith'i var, osu var, busu var, Julian var, Chu var.
Şurada ne oldu?
Çok hasar çıkmış ya direkt. Begin Vassa ultiyi çalmış.
Evet.
Orada inanılmaz bir hasar çıkartabiliyor zaten. Bir de yanında Hylos var diyecektim ama Kazuya Vassa'yı affetmiyor ve bu bence Anıl bayağı önemliydi. Kazuya açısından da oyunun başından beri yani ölmedi ama biraz darladılar.
Çok.
Şimdi bu skorla beraber kendisini bulacak ama skora rağmen Nexus hala seviyede önde bu arada.
Öyle bir durum var. Artı şöyle bir şey yaşandı.
Evet.
Şimdi yengeci aldılar. Oradan ekstra bir tecrübe gelecek. Altına koridordan yine kulenin altında alıyor.
Baskın geliyor.
Ve Kazuya'nın üstünde güzel de bir miktar birikmiş oldu. Sigibum ultiyi aktifleştirmesi gerekebilir burada hayatta kalabilmek için. Arka tarafta Arix taramaya başladı. Şimdi son bir yetenekle beraber Sigibum onu uzaklaştıracak.
Lunar geldi.
Lunar'dan güzel bir destek var ama kill için yeterli değil. Sadece takım arkadaşlarını hayatta tutup geri çıkartmak istiyor.
Yani bir problem yaşatmadılar. Sigibum'un kule altına girmesine izin vermediler Sigibum'a doğru. Lunar'ı yakaladı Blasfet ama tabii bir oyun gelmeyecek burada.
Yok.
10 saniye sonra da Kaplumbağa gelecek. Vassa aşağıda güzel aldı tecrübeleri aslında. Şimdi o da son dalgayı ittirip Kaplumbağa'ya doğru yolculuğuna çıktı aslında. Burada biraz daha net bir savaş görme şansımız var Kazuya çünkü Moru da olacak. Lunar atıldı bile araya doğru ultisiyle beraber ama biraz fazla kalabalıktı o bölge.
Ay.
Şimdi Lunar yakalanıyor ve Nexus tarafından alınıyor biraz.
Kazuya Zeyşten'e doğru geldi bu arada. Ultisi var mı diye şöyle bir gözüyle bakıyorum. Ultisi var ama atmak istemedi orada. Özellikle Kaplumbağa için bekletiyor Paku.
Aldı Nexus.
1800 canda gördü. Ama zaten Kazuya de hiç oralı değildi.
Lunar'dan biraz fazla istekli bir oyun geldi sanki. Yani takım arkadaşlarıyla arasında belli bir mesafe vardı. Ultiyle oraya girişi biraz problemli gözüktü.
Ya bağışıklık var mı? Aman saflaştır var mı yok mu? Emin olamamış olabilir ya herhalde.
Ne?
Şey geldi ya, ulti geldi ya Chu'dan. Chu'dan mı geldi?
Ha.
Kim? Birinden bir sersemletme geldi. Pardon, Chu ulti gelmedi. Birinden bir sersemletme geldi.
Evet.
Bigin'e. Herhalde o da takım arkadaşını çıkarmak için girdi ama Bigin'in saflaştırı vardı yani. Orada bir iletişimsizlik oldu gibi hissediyorum.
Evet, orada tabii bir problem yaşandı ekipler arasında, oyuncular arasında ve çok da problem değil aslında ama tabii ikinci kaplumbağayı da bu şekilde vermiş oldular aslında. Bu da çok istedikleri bir durum değildi. Kule altına yine geldiler. Havaya savurdular Pagu'yu. Sigibum biraz zorda kalabilir gibi gözüküyor ama Nexus ulti ile beraber geriye doğru çekilecek şimdi. O istedikleri baskıyı tam kuramadılar Sigibum'un üstünde bu arada. O skor gelmedi yani.
Yok. Valla 2 saattir bastırıyorlar. Bir türlü bir şey çıkmadı. Sigibum tabii bir yandan ilhamla oynuyor. Onu da söyleyelim.
Evet.
Özellikle Blosfet'e doğru burada tekrar bir deneme yapabilir.
Ulti geldi.
Pagu attı ultiyi, koşmaya başladı. Blosfet'i sersemletebilirse belki bir şeyler çıkacaktı. Big'in kule altına kadar deniyor.
Yakın. Lunar geldi.
Lunar yan taraftan şimdi ikinci bir ultiyle beraber skoru isteyecek.
Aldı.
Son saniye Nexus'tan bir destek var ama skor zaten çıkmıştı. Yani 3'e 1 skor değişimi var. Karşılığında 2 kaplumbağa var. Ve oyun bir türlü kopmuyor Sinan. İki tarafta 16.000 altında sabit.
Yok, çok yakın. Çok yakın. Yani işte üstte Sigibum'u çok istiyorlar ama o skor da bir türlü gelmedi. Lunar bir de Bloodfet'i alınca olayın rengi biraz değişti onlar için. Yani altın farkı da birbirine çok yakın. Şu anlık bir hata bekleyecek iki tarafta birbirinden. Yani ne o S2G'nin o çok baskılı oyununu görüyoruz. Yani tam böyle takımlar birbirlerine bayağı iyi çalışmışlar gibi. Şimdi Lunar yakalanabilir burada, havaya savruldu. Uuu, sersemletme de geliyor. Bir daha havaya savruldu ve burada Zeyşnen tarafından da skor haline getirildi.
Ölmedi.
Yani yine bir kaplumbağa öncesi, yine bir kayıp Anıl. Yani bu üç kaplumbağada da yaşandı bu arada.
Evet. Ya bunun olmaması lazım. Şimdi Kaplumbağa'da acaba bırakmak isteyecekler mi?
Evet.
Bigin'e doğru devam etti Blosfet. Ve aynen öyle.
Safı var ya, pek şey yapmak istemedi.
Pagu güzel yerde yalnız. Burada Pagu Zeyş'ten önde kalsaydı bir şeyler deneyebilirdi. Vasso içeriye doğru hemen burada ışınlandı bir oyun. Ama etki yok.
Gelmedi.
Kazuya galiba bu sefer istiyor. Pagu ultisini bastı. Gölgesine doğru ilerleyecek.
Aldı.
Kazuya kaçırmıyor. Üçüncü kaplumbağada sonunda bir cevap var S2G'den. Vatan Game ama tabii aldığı skorla beraber hala önde. Bir de Sinan üstten kule aldılar.
Üst tarafta da bir savaş var birebir sanırım ama
Öldü ya Sigibum. Mu?
ölmedi, öldürdü.
Ölmedi, ultisini atmış gibi biz önümüze <laughs> fokuslansak daha iyi olabilir. Sigibum'un ultisi orada son saniye döndü. Bu pozisyonda da üstüne Vassa düştü. Yani çok acayip iki kurtarma.
Çok acayip iki kurtarma. Pagu sersemletme var mı diye bir baktım Nexus üzerinde, hemen geriye doğru çekiliyor. Yani Sigibum'un üstteki baskı hem oluşturulamamıştı Anıl. Bir de üstüne şimdi birebir de bir skor aldı. Bu işlerin rengini bayağı değiştirecek gibi hissettiriyor bana.
Evet.
Yani bir kere daha denemeleri gerekecek sanırım Sigibum'u üst tarafta. Çünkü şimdi Bruno'yu da aşağı yolladılar bu arada. Koridorlar değiştirildi. Bruno da alt tarafa gidiyor.
Ya Kazuya alt koridoru çok rahat eritti. Bu kule takasına ihtiyacı vardı S2G'nin bu arada.
Evet, evet.
Üstü kaybetmişlerdi ama cevap verememişlerdi. Sigibum'un karşısına kill'den sonra Arix hala gidebilir teoride ama pratikte o kadar kolay değil.
Değil, değil, değil.
Çünkü ekstra bir yatırım da var o koridora doğru.
Yine geliyorlar buraya.
Lunar'ı gördüler ama Pagu'yu görmediler. Ve Sigibum kuleyi aldı.
Üst kuleye. Yani tabii bu takaslar daha çok S2G'nin işine yaradı. Hem skor takasları olsun hem de kule takasları şu anlık onları biraz daha önde tutacaklar. Tabii alt tarafta da baktığımızda eşyalar da yani yakınlar Anıl aslında.
Hı. Ya üstte çok ciddi bir altın farkı var. Onu söyleyebiliriz.
Evet.
Lunar bir 1K kadar öne geçmiş neredeyse tek başına. Takımın altın yükünü sırtlıyor. Sigibum çok hafif galiba bir öndeydi.
Ya Lunar'da skorlar var, Vassa'da yok ya, biraz o da işin rengini değiştirdi.
Hı.
Sanırım bir 1K yakın 800-900'lük bir fark vardı Bloodsweat.
Evet. Önde. Dikkatli olması lazım. Sersemletme geldi ama burada arka taraftan Kazuya ile Pagu zaten aynen çıkartmayacak konumdalar vatanı.
İyi cevap.
Üst tarafta da Sigibum yine kuleye vurmaya devam ediyor. Minyon dalgalarını temizlemeye devam ediyor. Haritanın şu anda orta ve üst kısmı tamamen S2G kontrolünde.
Ya S2G zaten genel olarak bu Nexus çıktı.
Oh, Nexus. Dikkatli olunması lazım. Hemen geriye doğru çekildi ama burada önemli olan şey arkada Zeş'in Sigibum'u düşürmesi.
Zeyşnen!
Artık Sigibum'un hasarı olmayacak. Pagu'ya doğru güzel şekilde sektirdi Alex. Karşılığında Zeş'ten alıyorlar. İyi bir takas mıydı? Bence olabilecek, kabul edilebilecek bir takas ama Lord öncesinde biraz daha defansif moda çekebilir S2G'yi bu.
Ya Zeyşnen yara verecek demişti zaten Murano. İlk sıkıntıyı yaşattı burada. Lunar havaya savruldu ama bir problem yok gibi gözüküyor şu anda. Vassa da üste dönüşünü yaptı. Şu anlık Lord etrafında görüş alınacak olsa da burada çok böyle kafa kafaya bir mücadele olmayacakmış gibi duruyor. Görünmezlik geldi.
Evet.
Bir baktılar Lunar'a doğru ama Lunar uyanık. Orada yakalanmadı.
Ya devam edemeyecek şu anda iki takım da. 5 olmayı bekliyorlar. Önemli olan şey üst tarafta Zeyşen'in görülüp görülmeyeceği. Zeyşen'den görüldüğü saniye S2G savaş kovalayabilir. Lord'a başlamak isteyebilir ki Lord'a başlamak tabii bitmeyeceği için çok mantıklı değil. Savaş kovalayacaklardır. Koridorları ittirmek istiyorlar.
Bigin'e doğru bir ufak hasar.
Zeyş'ten geldi bu arada.
Aynen Zeyş'ten de göstermedi zaten kendini. Derken burada bir ulti mi çıktı? Hayır, sersemletme Vassa'nın üzerinde yarıcan attılar ama bu çok iyi haber değil ya Vatan için.
Hiç iyi değil hatta yani. Önlerde durup senin için kitle kontrol uygulayacak oyuncu şu anda üste dönmek zorunda. Pagu.
Paku geldi Arix'in üstüne doğru ama arada hemen duvar arkasına çekildiği için devam edemedi. Lunar arka safları uzaklaştırmaya devam ediyor. Bloodfed ultisini birazcık tankın üstünde kullanmış olduğu için Sigibum çok daha rahat bir oyun alanı bulacak kendisine.
Zeyşnen.
Seke seke akmaya devam ediyor şu anda. Arix hasarını çıkarttı. Steklerini biriktirmek istedi. Pagu'nun yarı canını aldı ve hemen bir ultiyle beraber Arix'i düşürmeye çalışıyorlar. Gölgelerin arasında son bir pozisyonda Nexus hayatta kaldı. Big'in Vassa'yı alırken Kazuya de Zeyşen'i çıkartmış ve 2'de 2 geldikten sonra artık S2G için bu savaş çok rahat kazanılmış olacak. Üstüne Lord'u alacaklar, orta koridor kulesini alacaklar, alt koridor kulesini alacaklar. Özür diliyorum, Lord Vatan Game'de kalmış.
Evet, Lord Vatan Game'de kaldı ama yani orta üst kulesi falan da gelecek gibi duruyor Anıl. Biraz böyle anlamsız bir Lord'a dönüşecek. Burada zaten Zeyşnen savaşın başında bir denemesiyle beraber çok azaltılmıştı. Bir noktada bak burada işte sarı ultiyi kullanıyor. Arkaya doğru çekilmek istiyor. Ön saflarda savaş burada Arex yakalanıyor. Bir ışınlanla geriye çıkmak istiyor tabii ama yani Kazuya'nın oyununa dikkat et. Orada koparan hamleyi yapıyor.
O burada Lord'un altında sanırım bir savaş var.
Arka safa doğru.
Kazuya Zeyşen'i çekti aldı aradan.
Uuu.
Arix hemen cevap vermek istiyor. Sigibum'un üzerine doğru devam etti. Sigibum ultiyi aktifleştirebilirse belki hayatta kalacaktı bir süre daha ama 2 kill.
Ölürsü gibi.
Yani kazanılan bütün fight'ı çöpe attı gibi oldu.
Yani ya yine çok fena değil. Bütün kuleleri aldılar çünkü sadece üst kuleleri kaldı. Tabii yukarıdaki gelen Lord'u da nasıl savunacaklar? Bir 20 saniyelik bir bekleme var.
Zaten sorun o.
Sorun o, evet dediğin gibi. Yani en azından üst kuleyi verip orta kuleyi falan savunabilse S2G fena olmayabilir onlar adına ama tabii Vatan da adam eksiğine karşı böyle bir şey yapmayacak.
Valla üst kulesini bile savunamayabilirler bu arada. Hala 5 saniyesi var Bigin'in ve buraya doğru bastırmak istiyorlar üst taraftan Paku.
Evet. Ama canı az Lord'un.
Ultisini kullandı. Orta tarafta Kazuya dikkatli olması lazım. Tek tarafa fokuslasalar kuleyi alabiliyorlarmış bu arada ama bunu yapmak istemediler. Çok güzel bir sersemletme ardından bir sabitleme Arix'e ve Sigibum kili çekti şimdi.
Hareket ettirmediler Arex'e.
Tekrar S2G'nin sırası. Yani Sinan tenis maçı izliyor gibiyiz.
Evet, tam olarak öyle bu arada. Şimdi görünmezlikle beraber acaba oynarlar mı diye bir baktım ortadaki ikiliye ama S2G çok oralı olmadı. Onlar üst tarafa biraz daha yaklaştılar. Yani objektif beklemekten başka bir çareye sahip değil gibi S2G. Lord önemli olacak bir sonraki Lord onlar adına. Yani bir de çünkü az önceki Lord S2G'nin ellerinde kalmış olsaydı o zaman çok farklı bir senaryoda izliyor olabilirdik bu arada ama Vatan Game aradan iyi çekti, onu söylemek lazım.
Evet.
O kötü giden savaşta ki başında savaşın yine Watson'ın olmadığı bir noktada Lord'u alabilmek bence oldukça başarılı bir işti. Alt tarafta şimdi sanırım Kazuya'dan bir hareket var. Juli'nin üzerinde güzel de bir hasar ve birebir skor Anıl.
Evet.
Yani Kazuya sıkıntı çıkartacak.
Abi 6-0-3 ya.
Az önce de zaten Zeyşnen'i gözler önünde, herkesin içinde yani gerçekten indirmeyi başarmıştı ve burada işler biraz sıkıntıda gibi gözüküyor.
Herkesin içinde yani.
Hayabusa çok iyi tercih oldu.
Valla Hayabusa çok uzun zamandır Kazuya'nın ellerinde çok güzel parlıyor ve buna da bir çözüm bulamıyorlar.
Evet.
Deniyorlar ama geri düştüğü maç ben hani hatırlıyorum da çok bir tane iki tane. Ki o bile bir şekilde toparlandı. Artı şunu da söylemek lazım. Zaten maçın başında konuştuğumuz mevzuya geldi. Şimdi Kazuya momentumu aldı. Pagu momentumu aldı. Sigibum istenen noktaya geldi.
Hemen Lord'a girecekler.
Aynen. Bu saatten sonra fight'ta hata yapmak gibi bir seçeneğin yok Vatan Game Esport.
Şeyi duyuyorum, communication duyuyorum. Beyler vurun, Nexus daha gelemez falan diye herkes böyle varını yoğunu atıyor. Pagu'dan bir ulti, Rex'e bir sersemletme ama tamamıyla şey yani gelmeyin buraya şeklinde atılmış bir yavaşlatma ve sersemletme.
Evet.
Lord alındı, bu ciddi bir sıkıntı yaratabilir. Şu anda Vatan Game adına Lord gelirken ya da bu sürelerde aslında ayrık yakalayabilecekleri bir isim onlar açısından çok iyi olabilir. Fakat şu anlık S2G öyle bir açık da vermiyor. Yani 3000'lik bir altın farkı bu savunmayı bence yapılabilir kılıyor şu anda. Öyle çok müthiş büyük bir fark yok ama bir üst kulesi falan kesin gidecek gibi gözüküyor şu anda.
Aynen öyle. Şimdi önemli olan şey S2G'nin burada ikinci kuleye gidebilmesi. Rakibin orman kamplarını alacaklar.
Evet.
Turuncuyu almak istiyorlar. Pagu ile Lunar o bölgeye doğru geldi hemen.
Hemen geldi Sigibum.
Sigibum zaten varlık gösteriyor.
Hı.
Alt tarafta Julian'ı gönderdiler. Lord kafasına attığında sıkıntı çıkabilir. Aylos ulti ile beraber içeri girmek istiyorlar mı?
Kazuya atladı, Nexus alacak.
Zeyş'ten yalnız bayağı bir önde, dikkatli olması lazım. Nexus geriye doğru çekilebildi bu pozisyonda. Lord ortaya itmeye devam ederken üst tarafta kulenin canı yarının altına kadar inmiş. Orada iki vuruş yapması lazım Sigibum'un ama tabii turuncu önemli.
Çok iyi oyun.
Bloodfed içeri doğru giriyor burada. Hedef alında Masko'nun da Kış ile beraber ve Lunar düşecek.
Çok iyi oyun.
Ekstra olarak herhangi bir kill yok. Ya birer birer çok acayip skorlar çıkıyor.
Yani
Maça baksan sadece 3K önde S2G.
Bloodsweat'in oyunu neydi biliyor musun? 2002 Fransa Zinedine Zidane ya oynattı direkt takımı, böyle takımı <laughs> sırtına alıp oynattı, bak öyle söyleyeyim. Çok iyi hareketti ama.
Evet.
Işınlan'la beraber iyi aldı, arapasını iyi attı, takımla affetmedi. Net bir skor ama bu skor ne işe yarıyor Anıl? Sadece buradaki baskıyı kaldırıyor. Yani seni öne geçirmiyor. Bir objektif yok bu skorla beraber kazanacaklar.
Aynen.
Of.
Ama bunun olmaması lazım.
Evet, evet.
Massa çok önde. Bunu daha önce de yaşamıştı. Şimdi içeride Bloodfed'den mükemmel bir destek geldi. Hemen karşıda almaya çalışıyorlar.
Kazuya'nın ölümsüzlüğü gitti.
Begin kili çekti. Kazuya bir saniye içinde düşecek ve orada son dokunuş Zeyşten'den ve artık Begin kaçmak zorunda, yapacak fazla bir şey yok. Sigibum'u kıstırabilirler mi diye bakıyorum.
Sarı ulti geldi.
Bloodfed'in elinde.
Biraz fazla önde.
Aynen, ultisi yok ve Sigibum buraya oynayabilir.
Nexus oynar oynar.
Yan taraftan Lunar Begin ikilisi hemen desteği getirdiler. Sigibum 8-8 oynuyor. Adeta bir ceylan modunda şu anda. Ulti de çıktı elden ve yani bu kadar net kazanılabilecek bir fight'ta ısrarcı davranıp kovalamak pahalıya patladı.
Yani şöyle orada Sigibum'a devam etmeyeceklerdi.
İşte.
İkili Nexus ve Bloodsweat ikilisi biraz fazla isteklilik.
Burada işleri biraz Arap saçına çevirecek gibi gözüküyor ki halbuki şeyde konuşuyorduk yani. Oradaki Bloodfest'in hareketi ne işe yaradı? Baskıyı kaldırdı. Üstüne bir hata geldi. Sen onları yakalayabildin. Orada birazcık duraklamak lazım. Ne yapabilirdin ekstra? İşte rakibin güçlendirmeleri alırdın. Şimdi mesela mor da turuncu da bedava duruyor. Kazuya gidip alacak bunları.
Hı hı.
Kazuya'yı birazcık frenlemiş olurdun en azından. Ama biraz fazla isteklilik, öne geçme isteği burada Vatan'ı tekrardan biraz sıkıntıya sokmuş gibi. Çünkü şöyle bir sıkıntı da var. Zaten koridorlar üstüne üstüne gelmeye devam ediyor şu anda. Koridor baskısı da var. Yani üst üst kulesi her an gidebilir. Biraz daha belki üst kulesi açmak için harcanabilirdi o pozisyonu rakip kovalamak yerine.
Evet.
Bakalım ne olacak şimdi. Lord'a girdiler. Görünmezlik geldi Anıl.
Geldi, içeri doğru oynamak istiyorlar. Burada arka tarafta Vassa'yı kıstırmaya çalıştılar. Nexus şimdi Pagu'nun üstüne doğru ilerliyor. Son bir sersemletme Pagu'ya doğru ve artık burada hasar çıkması lazım. Arix son iki vuruşunu yapsa da yeterli olmadı. Diğer tarafta Blosvet'i uzaklaştırmışlar. Big'in üzerinde mükemmel bir yani oyun.
Begin.
Arix can yakıyor şu anda.
Direkten döndü ya. Evet, can yakıyor.
Arix pis burun vuruyor ya tam.
Tam tam öyle mahalle abisi şeklinde bir oyunu var. Bir gün dönmek zorunda kaldı. Pagu döndü.
Aynen.
Pagu'nun ultisi daha yok.
Vassa çok önde.
Yani Kazuya'nın ellerine bakan bir pozisyon çalması lazım burayı ama bozuldu Lord.
Yok, devam edemediler. Giremeyeceklerinin farkındalar ve şimdi Big'in tekrar fight'a dahil olmak istiyor.
Pagu ulti.
Pagu kovaladı mı? Hayır. Tamamen uzaklaştırmaya yönelik 5K'ya kadar zaten canı inmişti.
Aldılar. Yalnız çok hızlı kesmediler mi Lord'u?
Sigibum acayip oldu.
Vatan bile bunu kestirememiş olabilir bu arada.
Hı hı.
Yani o kadar hızlı indirilebileceğini kestirememiş olabilir. Yani şimdi ortadan gelecek bir Lord var. Üst üst kulesinin canı çok az. Alt üst kulesi yarım zaten. Buradaki en büyük amaç S2G tarafında tabii üst kulelerini tıraşlamak olacak, almak olacak. Sonrasında tabii bu kuleler alınırken yapılacak aksiyonla eğer vatandan kayıplar alabilirlerse belki bitirmeye kadar da gidebilir gibi gözüküyor şu anda oyun. Ama yani vatanın hakkını yememek lazım. Bu kadar net oynayamadıkları bir oyun diyeceğim. İstediklerini bence çok net bir şekilde vadiye aktaramadılar ama yine de altın farkını güzel bir noktada tutmaya devam ediyorlar. Normalde kopup gitmesi gereken bir oyun olabilirdi neredeyse.
Hı hı.
Ama iyi tuttular şu ana kadar. Ama burayı da tutmaları gerekiyor ve bir sonraki Lord'da artık hata yapılmaması lazım. Sigibum üzüyor bu arada.
Aynen öyle. Lunar gelmek isteyecek bu bölgeye doğru.
Burayı alacaklar hemen.
Çok hazır. Ultiyle girebilir tekrar. Kule altında bir deneme yüksek ihtimalle çıkacaktır. Lord'un gelişiyle beraber Vassa kendisini birazcık daha öne doğru attı. Lotvet'ten hemen bir servis var.
Kazuyo'yu aldı.
Kazu'yu yakalamaya çalışıyor ama ultiyle beraber o zaten hayatta kalacak.
Olmadı.
Sigibum burada en önemli isimlerden birisini indirmiş oldu ve ön tarafta tanklayacak artık kimse yok.
Zeyşne'nin de canı çok az.
Lotvet'in ardından Vassa da düşüyor. Arka tarafta son bir ulti denemesi var. Zeyş'ten son direnişi yapacak ama 3 tane üst kulesi de düşmüş durumda ve base'e vurmaya başlayacak bir S2G var. Begin dehşete düşürdü. Son sersemletme Arix'e doğru geldi. Minyon dalgasını temizlemeye çalışıyorlar.
Doğa rüzgarı iyi tuttu.
Nexus burada bir şekilde o dalgayı tuttu ama ikincisine nasıl çözüm bulacaklar? Hiçbir cevabım yok. İlk oyun S2G'ye gidiyor gibi gözüküyor ve Vatangame Esports karşısında S2G seriyi 1-0'a getiriyor.